أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل السافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. doksan beşinci Sure Tin Suresi, Kur'an-ı Azimüşşan'ın, Kur'an-ı Kerim'in doksan beşinci suresi, sekiz ayet, otuz dört kelime ve yüz beş harften ibarettir. Mekki surelerden olup Bürüc suresinden sonra nazil olmuştur. Adını birinci ayetindeki tin, incir kelimesinden almıştır. Bismi adıyla Allah'ı Allah'ın, Rahman-ı Rahman, Rahimi Rahim. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman Rahim Allah'ın adıyla. Vettini ve and olsun incire, ve zeytuni ve zeytine. And olsun incire ve zeytine. Vetturi sinine, vetturi ve turi, Tur dağına, sinine, Sina. Ve mübarek Turi Sina dağına. Ve hâzâ bu el beledi beldeye emin, emin beldeye, bu emin beldeye ve bu emin beldeye. Lekad elbette halakna biz yarattık insane insanı fi ahseni en güzel takvim biçimde. Elbette biz insanı en güzel bir biçimde yarattık. Sümme sonra radedna çevirdik hu onu esfele aşağıların safilin aşağıların aşağısına. Sonra onlar, onu aşağıların aşağısına çevirdik. Tin suresi, Tin suresi insanı en güzel, en mükemmel, mükemmel bir şekilde yaratmasında alemlerin Rabbinin gücünü gösteren en engin delillerinden sonra kafirin hala öldükten sonra dirilmeyi ve haşri inkarını kınar. Andolsun biz insanı en güzel bir biçimde yarattık, sonra onu aşağıların aşağısına gönderdik. Sonra onu aşağıların aşağısına gönderdik.
İlla ancak, illa ancak müstesna ellezine o kimseler ki amenu iman eden ve amilu ameller işleyen salihati salih. Felehum onlar için vardır ecrun bir ecir, ecir vardır. Gayru kesintisiz memnun, memnun olacakları bir ecir vardır. Ancak iman edip salih ameller iş, iş, işleyene müstesna, salih amel işleyenler müstesna, onlar için memnun kalacakları kesintisiz ecir vardır. Fema nedir? İten nedir? Yükezzibuke yalanlama, yalanlamana iten nedir? Ba'du bundan sonra biddin, bundan sonra dini yalanlamana iten nedir? Eleyse değil midir Allahu Allah? Bi ahkemi hükmedenlerin hakimin hakimleri, hakimi, hükmedenlerin hakimi. Allah hükmedenlerin hakimi değil midir? Allah hükmedenlerin en adili değil midir cümlesi Yüce Allah'ın evreni ve evrendeki varlıkları hikmet ve adalet ölçülerinde yaratıp yöneteceğini, dünyada peygamberleri aracılığıyla en doğru, en ve adil hükmü verdiğini, ahirette de yine en adil hakim olarak mahlukat arasında hüküm vereceğini ifade eder. Sözün soru şeklinde olması hükmün kesinleştiğini pekiştirir. Hazreti Peygamber bu ayeti okuyanın evet öyledir, ben de buna şahitlik edenlerdenim demesi tavsiye etmiştir. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummiyi ve ala alihi ve ashabihi ecma'in ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.